Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün sizlere, A101'in 9 Ocak Perşembe günü satışa sunacağı Panasonic TU400 tuşlu cep telefonu hakkında bilgiler vereceğim. Bu telefon, 1999 TL gibi oldukça rekabetçi bir fiyatla satışta olacak. Özellikle yaşlı kullanıcılar ve basit bir telefon arayanlar için harika bir seçenek. Panasonic TU400, 2,4 inçlik TFT renkli ekranıyla oldukça sade ve kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor. MicroSD kart desteği sayesinde hafızasını 32 GB'a kadar artırabilirsiniz. Temel iletişim ihtiyaçları için 2G ağ desteği mevcut. Ayrıca, telefonun pil performansı oldukça etkileyici. 450 saate kadar bekleme süresi ve 4 saate kadar konuşma süresi sunuyor. Dayanıklılığıyla da dikkat çeken telefon, darbelere karşı korumalı bir tasarıma sahip. Telefonun üzerinde bulunan SOS tuşu ise acil durumlarda büyük bir avantaj sağlıyor. Bu özellik, özellikle yaşlı kullanıcılar için ekstra güvenlik anlamına geliyor. İşitme cihazlarıyla uyumlu olması ve büyük, aydınlatmalı tuşlarıyla kullanım kolaylığı sunuyor. Ayrıca el feneri ve alarm gibi ek özellikleri de oldukça pratik. Kullanıcı yorumlarına göz atacak olursak, bir kullanıcı, telefonun büyük tuşları ve yüksek ses seviyesi nedeniyle yaşlı bireyler için ideal olduğunu söylüyor, bir başka kullanıcı ise telefonun internet kullanımı istemeyenler için mükemmel bir alternatif olduğunu belirtmiş. Ancak, başka bir site üzerinden yapılan bir yorumda bazı kullanıcılar şebeke sorunları yaşadığını dile getirmiş. Bunun eski SIM kartlardan kaynaklanabileceği belirtiliyor. Genel olarak, Panasonic TU400, günlük kullanımda pratiklik arayanlar için uygun bir seçenek. A101'in sunduğu 1999 TL fiyat, telefonun özelliklerine bakıldığında oldukça cazip görünüyor.